Bizler Hayrat İnsani Yardım olarak elhamdülillah İzmir'le birlikte Aliağa'da bir tır yardım tırımızı hazırladık ve bir de gıda kolimizi hazırladık. Bunlar nasip olur ise bugünden itibaren yola çıkacaklar ve Suriye'nin İdlib bölgesine gidecekler. Bizler kendi ekiplerimizle elhamdülillah 2000 küsür tırı orada dağıttık ve kendi un fabrikamızda, ekmek fabrikamızda günlük 8000 yetim aileye bu unlar ekmek olarak orada dağıtılıyor. Bu hususta kıymetli Aliağa halkı ve İzmir halkı ve manevi olarak Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım ve kurum müdürlerimizin desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun diyoruz.
Bildiğiniz gibi bizim inancımıza göre sadakayı vermek, malını da sigorta etmektir. Onun için hayrat işinde koşan bir neslin çocuklarıyız. Ve bu çalışma hakikaten takdire değer bir çalışma. Onun için de Aliağa ilçesi olarak ve İzmir olarak iki tane tırı Suriye'de, İdlib'de bulunan yardıma muhtaç vatandaşlarımıza iletme adına yapılan bu çalışma manidardır, hayırdır. Onun için katkısı olan tüm arkadaşlarımıza, tüm ekibe ve derneğe teşekkür ediyorum.